Merhaba arkadaşlar. Orijinal Yayınları'nın 2022 AYT Soru Bankası'nın polinomlar kısmında 8. testin çözümleriyle beraberiz. İlk sorumuza başlayalım isterseniz. Şimdi şunu şöyle biraz büyütelim. İlk sorumuz şu şekilde bir soru. Px 3. dereceden bir polinom. Px'in bu arkadaşla bölümünden kalan 7, bu arkadaşla bölümünden kalan da 7'dir. P0'da 13 ise P2 değeri kaçtır demiş. Şimdi şu arkadaş çarpanlara ayrılabilen bir ifade ve ayırdığınız zaman burası x artı 3, x eksi 1 diye çarpandan ayrılıyor. Aynı şekilde alttaki ifadeyi, yani şu ifadeyi çarpandan ayırdığınızda x artı 3, x artı 1 diye çarpandan ayrılıyor. Dikkatli baktıysanız ikisinde de kalan 7'ymiş. Yani şöyle bir yorum yapabilirim. Ben px'in x artı 3 ile bölümünden kalan da x eksi 1 ile bölümünden kalan da x artı 1 ile bölümünden kalan da 7'dir. O zaman biz polinom oluşturmak istediğimizde bu verilen ifadeleri bir araya getirirsek x artı 3, x eksi 1 ve x artı 7 yazdığımızda, x artı 1 yazdığımızda kalan 7 olacak. Benim polinom kaçıncı dereceden? 3. dereceden. Geçen testlerde de söyledik. Eğer bir soruda, polinom sorusunda polinomun kaçıncı dereceden olduğunu söylüyorsa bizim amacımız polinomu oluşturmaktır. Baş katsayısı yok. Yani bilmiyorum. O yüzden ben buraya bir tane a koyuyorum. Ve şurada bir info vermiş. P0 eşittir 13 demiş. O zaman x yerine 0 verdiğinizde ne gelecek? A çarpı 3 çarpı eksi 1 çarpı 1 artı 7 13 geliyor. O zaman şurası eksi 3a eşittir 6. A'sı kaç geldi arkadaşlar? Eksi 2 geldi. Buraya eksi 2 yazdım. Benden ne istiyor? P2. Yani burası eksi 2'ymiş ve benim polinomum ortaya çıktı artık. Benim polinomum bu oldu. Ve benden kaç istiyor? P2 istiyor. Şimdi verilenleri yerine yazalım. Eksi 2 çarpı kaç verdik? 2 verdik. 5. 2 verdik. 1. 2 verdik. 3 artı 7. Şurası kaç geldi? 5 kere 3 15. Eksi 30 artı 7'den cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir diyebiliriz. Birinci sorunun cevabı Denizli'ydi. Şimdi ikinci sorudayız. A0 1 2 kümesiymiş. 4. dereceden bir Px polinomu katsayıları yukarıda verilen A kümesinin elemanları en az birer kez kullanılarak oluşturulmaktadır. Şimdi normalde 4. dereceden bir polinom dediğinizde ne olması lazım? Ax üzeri 4 artı bx küp artı cx kare artı dx artı e. Şu bahsettiği 5 tane katsayı şunlardan oluşacakmış. Ve her biri en az bir kez kullanılacakmış. Tüm oluşturulan Px polinomlarının P-2'nin en büyük ve en küçük değerleri toplamı aşağıdaki hangisidir? Net konuşmuş. O yüzden biz ne yapmaya çalışıyoruz? P-2'nin bir en büyük bir de en küçük değerini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi eksi 2 verdiğinizde büyük olmasını istersem o zaman şöyle bir terimin şurasının 0 olmasını isteyeceğim. Şu terimin 0 olmasını isteyeceğim ki sonuç büyük çıksın. Yani şurası ve şurası ve şurası bizim polinomumuzun içinde olan terimler olsun. O zaman 0'ı kullandık. 1 kullanacağız. Mesela buraya 1 kullanalım. Niye? Çünkü hani büyütmek istiyorsam giderim buradaki arkadaşa ve buradaki arkadaşa 2 veririm. Yani benim polinomum px eşittir 2x üzeri 4 artı 2x kare artı e olsun ki p eksi 2'yi bulurken sonuç büyük çıksın. Şimdi burada da e'yi de bu arada 1 bulmuştuk, pardon. P eksi 2 o zaman ne yaptı? Eksi 2 verdim. 16 32 yaptı. Eksi 2 verdim. 8 yaptı. Bir tane daha ekledim. 41 yaptı. Bu arkadaş maksimum değeri. Şimdi biz minimum bulmak istiyorsak, şimdi yine şuradaki mantıkta şu arkadaşta minimum bulmak istiyorsak, bu arada bizim polinomumuz 4. derecedense o zaman şuradaki terimimiz olmak zorunda. Şimdi ben bunu silmeyeyim de şöyle yapayım. Bunun aynısını kopyalayayım alt tarafa. Şimdi şöyle yaptığımızda şunları iptal edeyim. Tekrardan başa dönelim yani. Şunlar yokmuş gibi davranalım. Şurası, şurası, şu, şu. Şimdi burası ne olacaktı? Bx küp cx kare artı dx artı e. Şimdi bunun minimum olmasını istiyorum. Bir kere a'ya 1 veririm. Hani 1 yazayım da onu başımızdan savalım. Çünkü 4. dereceyi tutturmam lazım. Sonra mesela burada şimdi x yerine eksi 2 verdiğimizde o zaman ben buraya büyük bir şey yazayım ki bunun sonucu ne çıksın? Negatif çıksın. Yani bizim polinomumuzu p eksi 2 ne yapsın? Küçültsün. Zaten bizden ne istiyordu? Alabileceği en küçük değeri istiyordu. Biz en büyük değerini bulmuştuk zaten. O zaman şuradaki c'yi mesela 0 alayım. Neden 0 alayım? Çünkü orası eksi 2'nin karesinden 4 olacak. Yani burayı pozitifleyecek. O yüzden onu iptal edeyim. Şimdi buradaki arkadaşı da mesela 2 alayım. 1 yazdım, 2 yazdım, 0 yazdım, 2 yazdım. O zaman ben bunu da 0 alayım. Ve böylece ifademiz ne olsun? Alabileceği en küçük değeri almaya çalışsın. 2x küp artı 2x. X yerine eksi 2 verdiğinizde ne olur arkadaşlar? Eksi 8, eksi 16, eksi 2 verirsiniz. Eksi 4, burası kaç geldi? Eksi 20 geldi. Burası kaçmış? İfadesinin alabileceği en küçük değermiş. Bir yerde hata yaptık mı? Bence yaptık. Daha doğrusu eksik yaptık. Şurada bir tane 1 verdiğimizde eksi 2'nin karesinden 16 ifadesi gelecekti. O zaman şuraya 16 geldi. Şunlar birbirini götürdü. Şurası ne çıktı arkadaşlar? Eksi 4 çıktı. Bu da alabileceği minimum değerdir. Bizden istediği şey 41 ile eksi 4'ü toplamamızı. O zaman cevabımız ne olacaktır? 37 olacaktır. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. İkinci sorunun da cevabı bu şekildeydi. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. En büyük dereceli terimlerin katsayıları eşit olan Px ve Qx polinomlarının sıfırlarından oluşan kümeler A ve B olsun. Yani şöyle yapalım. Mesela x eksi A, x eksi B, Burası da x eksi c, x eksi d olsun. Şimdi bu şekilde yapalım. Değil mi? En büyük dereceli terimlerin katsayıları eşit olan. O zaman buralarda k diyelim. Baş katsayı olarak. Bu p olsun. Bu da q olsun. Px ve qx polinomları. Şimdi A ne demiş? İki tane kökü var. B demiş iki tane kökü var. Zaten oluşan kümeler A ve B demiş. İki farklı elemandan oluşacak demeye çalışıyor. Birer taneler ortak diyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu da A yapalım. Şunu da C yapalım. Şimdi benim ne oldu? Birer tane ortak köküm oldu ikisinde de A kökü. B ve C de farklı oldu. Şimdi birleşimleri de 1, 2, 3'müş. O zaman ne diyebiliriz? Burası 1 olabilir. Mesela burası 2, 3 olabilir. Şimdi bunlar kendi içlerinde değişebilir. Eksi 2 ile eksi 3'ün yerini değiştiririm gibi gibi gibi. İşte bu sefer eksi 1'ler değil de ortak, eksi 2'ler ortak olsun. Eksi 3'ler ortak olsun gibi düşünebiliriz. Şimdi bunları bölümünü istiyor benden. X yerine eksi 1 verdiğimizde zaten bunlar her türlü birbirini götürdü. Şimdi eksi 1 verdiğimizde ne oldu? Bunlar da birbirini götürdü. O zaman x eksi 2 bölü x eksi 3 gelebilir. Bunun tersi gelebilir. Sonra x eksi 1, x eksi 2 gelebilir. Bunun tersi gelebilir. Sonra x eksi 2, x eksi 3, x eksi 1 gelebilir. Bir de bunun nesi gelebilir? Tersi gelebilir. O zaman biz şimdi eksi 1 verdiğimizde ne oldu burası? Eksi 3 bölü eksi 4'ten 3 bölü 4 oldu. 4 bölü 3 de oldu. Olamaz diyordu. Biz oluru bulduk şimdi. Şimdi x'e eksi 1 verdiğinde burası ne olur? Eksi 2 olur. Eksi 1 verdiğinde eksi 3 olur. Yani 2 bölü 3 oldu. 2 bölü 3 olduğu gibi. Bu zaten 2 bölü 3 olabiliyormuş. Şimdi burada x'e eksi 1 verdiğimizde ne oldu? Eksi 4. Eksi 1 verdiğimizde ne oldu? Eksi 2 oldu. Burası ne oluyormuş o zaman? 2 oluyormuş. Bu arada bunun taklası olan 1 bölü 2 de oluyor. O zaman ne olmaz? Buradaki bölüm ya da buradaki oran 3 olmaz arkadaşlar. Yani 3. sorumuzun cevabı Edirne'ydi. Şimdi geldik 4. sorumuza. Şimdi 4. sorumuz biraz uzun bir soru. Şöyle biraz onu küçülteyim. Ekrana sığsın. X 5'ten büyük olmak üzere kum saatinin tabanında 4x kare birim küp var. Yani şurası 4x kare. Üst kısmında ise burada da x küp kısım var. Şimdi bize ne diyor? Üst kısmında x küplük kum olan 1 saniyede aşağı doğru 2x birim küp akıyor. Yani saniyede 2x'lik ne akıyor? Kum akıyor. Buradan azalırken buraya da eklenecek. Şimdi Qx x saniye sonra üst kısmında kalan kum miktarı. O zaman ben Qx'i nasıl yazmalıyım? X küpten 2x'ler çıkartacağım her saniye. Kaç saniye? X saniye sonra. Yani 2x kare çıkarmalıyım. O zaman Qx polinomumuz ne oldu bizim? X küp eksi 2x kare oldu. Şimdi Qx'i yazdık. Aynı şekilde Rx'i yazmak istesek. Rx'te de Rx neydi? Aşağıdaki ile ilgili bir bilgi veriyor. X saniye sonra alt kısımda toplam kum miktarı. Şimdi zaten 4x kare var kafadan. Her saniyede 2x akacak. X saniye sonra bunu x ile çarparsak 2x kare daha akacak. O zaman bizim Rx polinomumuz ne oldu arkadaşlar? 6x kare oldu. Bu da bizim Rx polinomumuz. Px de Q bölü R'ymiş. O zaman nereye yazalım? Şuraya yazalım. Px Şuradaki qx polinomunu yani x küp eksi 2x kare polinomunu neye bölüyoruz? Rx polinomunu yani 6x kareye. Buradan sadeleştirme yaparsanız hepsinden x kareleri götürürsek x eksi 2 bölü 6 gelir. Ve x yerine 10 verdiğinizde ne oldu? 8 bölü 6 oldu. Yani 4 bölü 3 oldu. Bizim doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda cevabı Ceyhan'dı. Şimdi geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda bize diyor ki şunu artık normal büyüklüğüne getirelim. Tamam. 5. sorumuzda diyor ki ikinci dereceden peri px polinomu ile ilgili olarak polinomu sabitlerim. Sabitlerim dediğinde x yerine kaç yazıyordun güzel kardeşim? 0 yazıyordun. Buraya 0 çektin. O zaman ne oldu? P3 eşittir. P'nin içinde P2 oldu. P'nin içinde 3 var. P'nin içinde P2 var. Buradan ben ne anlarım? P2'nin 3 olduğunu anlarım. Aynı şekilde katsayılar toplamı dediğinde x yerine 1 yazıyorsun. Gidiyorsun onu buraya çekiyorsun. Ne oldu? P7 oldu. P7 neymiş? P'nin içine P3 yazmakla oluşuyormuş. Buradan ne çıkartırız? Buradaki P3 7'ye eşitmiş. O zaman diyelim ki P3 de 7'dir arkadaşlar. P0 da 7'ymiş. O güzel. O zaman ikinci dereceden peri Px polinomu bak. Şuradan ben tüyoyu aldım aslında. Hem x yani x'e bölündüğünde kalan 7 hem de x eksi 3'e bölündüğünde kalan 7. O zaman hem x çarpanı hem de x eksi 3 çarpanı var. Bir de üstüne 7 kalanı var. Bir de polinomumuzun başında ne olması lazım? Bir baş katsayısı. O zaman bizim polinomumuz ne geldi? Bu geldi. Şuradaki infoyu kullanalım. P2 eşittir 3'müş. O zaman P2 eşittir A çarpı 2 çarpı eksi 1 çarpı 7 kaça eşit? 3'e eşit. Eksi 2A eşittir eksi 4'ten. A'mız kaç geldi? 2 geldi. O zaman şurası 2 oldu ve bizim polinomumuz piyasaya çıktı. Sana ne diyor? P1'i bul diyor. Sonra bulduğun sonucu bir daha polinoma yaz diyor. O zaman P1 kaç geliyor? Şuralar karıştı ortalık ama şuraya yazalım. P1 kaç geliyor? 2 çarpı 1 çarpı eksi 2 artı 7. Buradan ne geldi? 3 geldi. Sonra da bir de P3'ü bulacağız diyor. Zaten P3'ü ben biliyorum. Kaç gelmiş? 7 gelmiş. O zaman doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur diyebiliriz. 5. sorumuza cevabı Bursa'ydı. Şimdi 6. sorumuzdayız. 6. sorumuzda bize diyor ki gerçek katsayıları ve baş katsayısı eksi 4 olan 3. dereceden bir px polinomu. Eyvallah. Baş katsayısı eksi 4. Başına eksi 4'ü koyalım. Bakın gördüğünüz gibi yine bir derece olayı var. Yani polinom benim oluşturmam lazım. Ve burada ne demiş? PA, PB, PC 4 faktöriyelmiş. O zaman ben bunu şöyle yazabiliyorum. Px eşittir. Şimdi x eksi a'ya bölünse, x eksi b'ye bölünse ve x eksi c'ye bölünse her defasında 4 faktöriyel kalanı verir. Bakın PA ne demek? Px'in x eksi a ile bölümünden kalan demek.
Kaçmış? 4 faktöriyelmiş. O zaman buradan ne gelir? PA eşittir 4 faktöriyel. Aynı şey B için de geçerli. Aynı şey C için de geçerli. O zaman biz polinomumuzun çatısını oluşturduk. Bizim polinomumuz bu şekilde olmalı. A, B, C de ardışık sayılar. Peki Px polinomu sabitleri de 5 faktöriyel. O zaman x yerine kaç yazıyorsun güzel kardeşim? 0. Eksi 4 çarpı 0 yazdın eksi A. 0 yazdın eksi B. 0 yazdın eksi C artı 4 faktöriyel de 24 diyelim. Bu da kaç eşit? 5 faktöriyel yani 120'ye. O zaman şurası 4 tane ABC eşittir. Bu arkadaşı buraya attık. 96. ABC için biz ne diyebiliriz? 24 diyebiliriz. Şimdi ABC ardışık sayılar ve bunların çarpımı 24 ise güzel sallayalım. 2, 3, 4 tuttu. 6, 24. O zaman benim polinomumda A yerine 2 yazalım. B yerine 3 yazalım. C yerine de 4 yazalım. Ve bu kızan benden ne istiyor? P eksi 1. O zaman şuradaki polinoma x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. Eksi 4 çarpı eksi 1 verirsen eksi 3, eksi 1 verirsen eksi 4, eksi 1 verirsen eksi 5 artı 24. Şu arkadaşları çarpınca kaç geliyor? Ya şıklara baktığın zaman faktöriyelli ya. Biraz faktöriyele benzetelim. O zaman burası şuradaki iki çarpanını da kullanırsak şu, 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 şu 4'ü birden kaç yapacak? 5 faktöriyel yapacak. Bir de bizim neyimiz var? Eksi 2'miz var. Artı burası da 4 faktöriyel. Şimdi şıklarda benzetmek için buradaki 5'in bir tanesini çalsam. Bu arada şuradaki hepsi eksi olunca şu eksi ortadan kalkacak. Pardon. 4 tane eksi sayının çarpımı artı yapar. O zaman bir tane 5'i de çaldım buradan. 10 tane 4 faktöriyel artı 4 faktöriyel kaç geldi arkadaşlar? 11 tane 4 faktöriyel geldi. Yani doğru cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Altın sorumuzda cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Şimdi geldik 7. soruya. Px sıfırları birbirinden farklı iki sayma sayısı olan ve en büyük derece terimin katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir polinom. Peki. Bu arkadaş neymiş? Px polinomu sıfırlarından oluşan kümeymiş. Tamam. Bana diyor ki px eksi 1 polinomu ile px eksi 3 polinomunun birer tane kökü ortaktır diyor. Şimdi ben bir px polinomu sıkayım bir. Px polinomu x eksi a, x eksi b olsun. Tamam. Ve P0 da 24'müş. Bu arada baş katsayısının için bir şey vermiş mi? En büyük derece terimin katsayısı 1 olan. Oo, şurada bir info var. Yani şurası 1. P0 da 24 ise o zaman biz buradan ne anlayalım? A çarpı B'nin 24 olduğunu anlayalım. Sıfırları da sayma sayısı. Yani A ve B sayma sayısı. Ne olabilir? Şimdi şuradan AB desek 1 24 olur. 2 12 olur. 3 8 olur. 4 de 6 olur. Yalnız şurada bir şey var. Px eksi 1 ve Px eksi 3. Şimdi bakın şuradaki polinoma. Ben onu hatta buraya çekeyim. P x eksi 1 dersem ne olmuş olur? Köklerini birer arttırmış olurum. Doğru mu?
Ve px eksi 3 dediğinde de yani bunun normalde kökleri a ve b'ydi ya. O zaman px eksi 1'in kökleri a artı 1 ve b artı 1 olacak. Px eksi 3'ün kökleri de a artı 3 b artı 3 olacak. Ve size diyor ki bunlar bir şekilde eşit olacaklar diyor. Şimdi mesela ben buradan 4 ile 6'yı seçsem. Tek tek denememiz lazım biraz bu arada. Şimdi 4 ve 6 versem. A'ya 4 verince burası kaç geldi? 5 geldi. Burası kaç geldi? 8 geldi. Pardon 7 geldi. B'ye 6 verince burası 7 geldi. Burası 6 verince 9 geldi. Gördüğünüz gibi birer tane kökleri ortak. Siz bunları denemelisiniz. Ama sadece bu cevabı verecek 4 ve 6'dır. O zaman benim polinomum şuradaydı. Ben bunu bir daha alayım. Şuraya getireyim. Yani şuradaki arkadaş 4'müş. Şuradaki arkadaş da 6'ymış. Benden ne istiyor bu arkadaş? Katsayılar toplamını, yani P1'i x yerine 1 yazıyoruz. 1 çarpı eksi 3 çarpı eksi 5 geldi. Bunun da cevabı nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır diyebiliriz. Şurada 4 tane denemeli durum var. Burası biraz sorunun zorluk derecesini arttırıyor. 4 ve 6'yı denediğiniz zaman sırasıyla birer tane kökünün ortak olduğunu keşfedebilirsiniz. Geldik 8. sorumuza. Bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan ne yapıyorduk? Polinomu bölenini 0 eşitleyip en büyük derece terimini x gördüğümüz yere yazıyorduk. O zaman buradan P2 eksi P1'in 2 olduğunu söyleriz. Aynı mantıkla şurada da x yerine 3 yazıp burada yerine yazdığınızda ne geldi? P3 eksi P2'nin 7 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi vatandaş ne istiyor? Bu arkadaşın x eksi 1 ile bölümden kalan. Yine aynı mantıkla x yerine ne yapıyoruz? 1 yazıyoruz buradaki bilinmeyene. Yani benden istediği şey bir tane P1 eksi P3. Şu 1'in bir esprisi yok o zaman. O zaman P1 eksi P3 istiyor. Peki benim elimdeki veriler nerede? Burada. O zaman bunları toplarsam şuna şuna götürürsün. P3 eksi P1'in kaç olduğunu bulursun? 9 olduğunu bulursun. Şıklara da 9'u koymuş. Bu bize ters köşe yaratır. Çünkü P1 eksi P3 istiyor. O zaman bunun tersidir. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 9. sorumuza. 5. dereceden bir Px polinomu bu arkadaş da tam bölünüyor. Tamam, tam bölünebilir. Zaten 5. dereceden. Ama demek ki bunun katı olabilir. O zaman benim Px polinomum bu gelsin. Px sabit terimi, yani x'e 0 verdiğinde 5 geliyormuş. X'e 0 verdiğinde ne oldu güzel kardeşim? K çarpı n eşittir 5 geldi. Katsayılar toplamı deyince x yerine kaç yazacağız? 1 yazacağız. K çarpı 1 yazdın 2, 1, 1 artı n. 1 artı n de kaç oldu? 10 oldu. Şuradan, şuradan ne yapalım? Bunları oranlayalım isterseniz. K çarpı ya da hiç oranlamayalım. Şunu dağıtalım. K artı Kn eşittir 10 sa burası 5 ise bu da 5 geldi. O zaman K 5'miş, N de 1'miş. N 1 ise P1 istiyor benden.
Burası da 1'di galiba. Benim K değerim 5'ti galiba. N değerim de 1'di. Bu polinomda P1'i bulmak istiyoruz. O zaman P1 ne gelecek? 5 çarpı 2 eksi 1 artı 1'den kaç oldu arkadaşlar? Cevabımız 10 oldu diyebiliriz. 9. sorumuzun cevabı Adana'ydı. Şimdi geldik 10. sorumuza. 10. sorumuza diyor ki baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir Px polinomunun bir kökü 2. Diğer iki kökü de dik koordinat düzleminde x eşittir 0 doğrusuna göre simetrik. Dik koordinat düzleminde x eşittir 0 doğrusuna göre simetrik. Şimdi bak bunu Türkçe'ye çevireyim ben size. Şimdi x eşittir 0 doğrusu bu. O zaman buna simetrik olan iki nokta şuralardadır. Yani birisi eksi a ise diğeri a'dır gibi düşünülebilir. O zaman baş katsayısı 1. Şimdi ben yine polinomu yazmaya çalışıyorum. Çünkü polinomda yine bir derece hesabı var. Baş katsayısı 1, 1'i çektim. Bir kökü 2 ise x eksi 2 diye bir çarpan barındırır. Sonra bir kökü a, bir kökü de ne oldu? Eksi a oldu. Gördüğünüz gibi x eksenine göre, yani x eşittir 0 doğrusuna göre simetrik oldu. Bizden ne istiyor? P0 eşittir 2'yi vermiş. Aa, güzel. P0 eşittir 0 verirsek eksi 2, 0 verirsek eksi a, 0 verirsek a. Bunların çarpımı 2. O zaman buradan ne geliyor? A kare 1 geliyor. Yani a 1 geldi. Yani x eksi 2, x eksi 1, x artı 1 benim polinomumdur. Şu polinomda bize neyi soruyor? P3 soruyor. O zaman P3, 3 verdim 1, 3 verdim 2, 3 verdim 4. Çarparsa kaç gelir? Denizli gelir. 10. sorumuzun cevabı da Denizli'ydi arkadaşlar. Şimdi 11. sorumuzdayız. 11. sorumuzda diyor ki uzunluğu falan filan olan bir kumaş A ve B ölçütleri tam ölçülebilmektedir. Yani sen buna göre tam ölçüyorsan buna tam bölünüyorsun. Bununla tam ölçülüyorsan buna da tam bölünüyorsun. Kaçıncı dereceden benim polinomum? 3. dereceden. O zaman x artı 1'e tam bölünüyorsun. X artı 3'e de tam bölünüyorsun. Oo, salladım. X artı 2'ye de tam bölünüyorsun. Kaçıncı derecedensin? 3. dereceden. Bak şimdi bu soruları incelerken size açık haline vermiş ya. Açık haline verdiğinde dikkatli bakacağınız yerlerden bir tanesi de mesela şuralardaki x küpler ya da sabit terimler. Bunlar önemli bizim için. Bak x küp diye verdiyse eğer Türkçesi şu. Baş katsayım 1 dememişim de sen onu oradan anla demişim. Yani bir önceki soruda mesela baş katsayısı 1 demişti. Ya da baş katsayısı 2 demişti. Bunu da dememiş. Sen bunu buradan anlayacaksın güzel kardeşim. Sonra bir tane daha bir çarpanım var. Sonra diyor ki C ölçüsüyle ölçüldüğünde ise 2 metre kumaş artmaktadır. Yani x artı 3 ile bölümünden kalan 2'dir. Ne yapıyorduk? 0 eşitliyorduk. Polinomda yerine yazınca p eksi 3'ün de kaç olduğunu anlarız? 2 olduğunu anlarız. Peki ben buraya ne yazayım şimdi? O zaman x artı m yazayım mesela.
Neden M yazdım? Çünkü burada ABC var. Bir tane daha farklı bir bilinmeyenimiz olsun. O zaman Px'imiz bu geldi. Eksi 3 verince ne geliyormuş? 2. Eksi 3 ver Soner. Burası ne oldu? Eksi 2. Eksi 3 ver Soner. Eksi 1 oldu. Eksi 3 ver Soner. Eksi 3 artı M oldu. Burası kaçmış? 2. Burası kaç Soner? 2. O zaman burası kaç olmalı? 1. M kaç olmalı? 4. Burası 4'müş. Peki bana ne soruyor? A artı B artı C. A nerede? Burada. B nerede? Burada. C nerede? Burada. Şöyle baktım. Ya arkadaş dedim, bana aslında katsayılar toplamını sorsaydı ben ne diyecektim? P1. Yani 1 artı A artı B artı C. He, o zaman ben şu polinomda P1'i bulayım. Buraya eşitleyeyim. 1 ver Soner. 1, 1, 1. O zaman ne yaptı burası? 2, 3, 5. Çarp Soner 30. Bana nereye soruyor? Burayı. Yani 29. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? 11. sorunun cevabı Bursa gelir diyebiliriz. Güzel soruymuş. Çok fazla dikkat edeceğiniz husus var. Mesela oradaki x küpün katsayısının 1 olması bir infodur. Yani baş katsayısı 1 demiyor. Sen oradan onu çek diyor. Mesela A artı B artı C'yi soruyor. Sen normalde polinomda şuradaki üçlü çarpmayı belki yapabilirsin. Ama iyi düşündüğünde hani burada katsayılar toplamından da ne gelebilir? A artı B artı C gelebilir. Bunu da iyi kullanmak lazım. Şimdi 12. sorumuzda bize demiş ki Px bir polinom, B eşit değil C. Eyvallah. Px polinomu PB eşittir PC şartını sağladığına göre. O zaman biz x yerine B yazdığımızda B kare artı B kare artı C eşittir C yazdığımızda C kare artı BC artı C. Şu C'ler gitsin. O zaman 2B kare eşittir C kare artı BC. Sola çekeyim. 2B kare eksi BC eksi C kare eşittir 0. Burada iki tane değişken var, iki tane bilinmeyen var. 2B, B desem, C, C desem. Şöyle çapraz çarpımı yaptığımda ortayı bulmaya çalışsam. O zaman burası eksi olsun, burası artı olsun. Değil mi? Yazarken sağa doğru yazayım. Ya B C'ye eşit olacak ya da C eksi 2B'ye eşit olacak. Zaten bu kızan bana ne demiş? B C'ye eşit olmaz demiş. O zaman bunu iptal ediyorum. C dediğin şey eksi 2B. B'ler C'ler neredeydi? Şuralardaydı. O zaman C'si bu arkadaşın eksi 2 katı. Zaten soru bize olabilir sorusu. O zaman doğru cevabımız ne olması beklenir? Adana olması beklenir diyebiliriz. 12. sorumuzda cevabı Adana'ydı. Kaçıncı testi bu? 8. testi. Polinomlar 8. testin çözümleriyle beraberdik arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.